Merhaba arkadaşlar, Burak Happy Wheels'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Çok çok uzun zamanlar sonra Happy Wheels oyunumuza yeniden oynuyoruz, yeniden başlıyoruz. Hatırlarsanız çok koyu Burakuslar, has Burakuslar, eski Burakuslar iyi bilir. Çok çok eski zamanlarda Happy Wheels çekiyorduk. Bayağı uzun zaman oldu çekmeyeli. Oyunu çok fazla unuttum ama oynayacağız. Bakalım nasıl bir map'ler gelmiş, neler olmuş, neler bitmiş. Şuradan user kısmından oynayacağım. Yine ratingi bol olanları tercih edeceğim. Rating. Evet. Dediğim gibi yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bakalım. Yeni serimiz değil aslında, eski serimizi devam ettiriyoruz diyebilirim. Bakalım. Bir de hani sizin isteklerinizi de çok fazla artık yaptığım için biliyorsunuz yeni seriler günde 3 video, 2 video, en az 2, 3, 2, 3, 2, 3 bu arada gidecek. Elimden geldiğince video yüklüyorum. Sabah akşam video yüklüyorum aslında. Bakalım güzel bir düzen oturtturduk gibi. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Colorful Race diye bir şey varmış. Bakalım nasılmış, nasılmış, ne değilmiş. Şimdi Welcome to Color You. Ne yapıyorum? Önümde bir baba var. Baba bana ateş etmek iste. Bunun amacı ne? Yaşlı adamın poposu götüme karşı. Bir şeyler oluyor. Adamın kafa mafa çıktı. Oo. Aman Allah'ım. Ha, biz burada bir yarış düzenliyoruz. Evet, bunu pek anlamadım ama bir kere daha bir rest atayım. Birinin kafası koptu, popoma çarptı falan. Ha, baba var. Çok küçük çocuk var. Bir de Noel Baba. Hadi bakalım kim kazanacak? Aman Allah'ım. Oo, çok iyiyim beyler. Dur bir dakika. Oo, kafama geldi ama. Noel Baba yardırıyor. Oha, Noel Baba'nın kafayı <laughs> Noel Baba kafayı çıkarttın getiriyorsun ama bu sefer birinciyim sanırım. Bilmiyorum, ne olduğuna dair bir fikrim yok. Neyse, başka bir harita oynayacağım. Exit. Ha. South Park'ı geç. WWE mi? Amerikan güreşi. WWE onun <laughs> Şu an yendim mi sayılıyor? Bir dakika, ayağa kalkmak istiyorum. Ayağa kalkabilir miyim? Ayağa. Ayağa. Ha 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 ha. Dur, kalk kalk kalk. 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 Hayır, yeri öpme. Yeri. Şu an sanki kalkacağım gibi ama galiba bir res atsam iyi olur çünkü bizim adam bayağı bir öpüşmeye başladı yerle. Aha, tuttum. Boyaka boyaka 619. Oo. <laughs> Yalnız bunda adamı bayağı bir tutabiliyoruz. Shift ve CTRL ile bir şeyler yapabiliyorum. Ha, pekala, bir daha bir res atacağım, bir dakika. Adam fırlıyor, onu havada tutmalıyım. Ananı. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Hızlı rest yok mu acaba? Abi bu tuş değil mi? Hangi tuş? Ha, main action dediği space'e basacağım o zaman. Bir dakika, rest atalım. Aha, tut.
Masaya geliyorum oğlan diye daldım ama bir dakika şöyle bir daha. Ananı ana. Ah, ah. Ah, verdim çocuğu beyler. Oğlum harbiden bu da fenaymış ya. Ben bayağı dövüşüyor zannettim ama dur bakalım. %99 impossible demiş ha. İmkansız. Bakalım. Ha, bununla zıplıyoruz. Tamam. Ha, şurası bıçak, aman aman aman. Bu ya götüme girecek ya başka bir yerime girecek ama. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan bir geçtim mi? Ana ana. Ana ana. Kafa oo, oo, oo. Beyler tam götüme oturdu yalnız, bakar mısınız? Cidden. Kazık oturması diye böyle bir şey. Kazıklı Voyvoda'nın şu an canlı canlı halini izliyorsunuz. Tamam şu an. Hu hu hu. Tamam dur dur, sıkıntı yok. Şuradan bir atlayabilirsem ben bunu çözerim gibime geliyor ama. Şuradan atla yavrum. Ana, ana. Evet, yine bir fatality yedik burada. Bir dakika. Other action'ı hiç denemedik. Acaba bunu görmemiş gibi yapabilir miyiz ya? Bunu görmemiş gibi yapalım. Full screen. Ha, oh ya, çok iyi oldu ya. Tamam, ana, pardon. Şu. Ha, mis gibi ya, tamam, full ekran oynayalım abi, en temizi. Mamma mia. Mamma mia, na, na, na. İzin ver. Oo, çok iyisin. Menüyü bir daha. Ha tamam, artık çözdüm. Şimdi buradan şöyle bir atlamam lazım buraya. Harbiden bu %99 impossible dedikleri. Oo oo oo, sal beni, sal sal beni, sal ya. Beni sal Allah rızası için. R diyor abi, R. R'ye ben demin bastım, hiçbir şey olmadı ya. Aha. Buradan bir atlayabilirsem bugün inşallah. Aha. Oo, oo, götüme biraz girdi ama. <laughs> Tamam, birazcık battı ama bir şey olacağını zannetmiyorum. İyi, 17 saniyede yaptım abi bunu. Bu bayağı bir sıkıntıydı ha. Dur bakalım başka. Bu neymiş? Rope swing on. Evet. Z. Oğlum bu direkt oturtturma gibi bir şey ya. Bir dakika, Z. Oo, bacağım üstte kaldı lan. Dur bir dakika. Bunun olayını tam olarak... Ha, değişik. Aha, yine bir şeyler yaptım ha beyler. Abi bu sefer önden yedim ama bir dakika. <laughs> Şimdi bir dakika. Burada herhangi bir şekilde hareket edemiyoruz. Evet, burada bir şey yapamıyoruz. CTRL Shift CTRL Shift CTRL Shift CTRL Shift CTRL Shift, tamam, Z. Z'ye bırakıyorsun. Aa. Bunu çözmem lazım. Dur, bunun nasıl olduğunu anlayamadım.
Oo beyler beyler beyler. Bir dakika, orada zıplamayacağız o zaman. Orada zıplamayacağız. Tamam, bir dakika. Aha. Aha. Abi bu da beter ya. Başka ne var? Hayatta kalabilir misin? Bu nasılmış? Aha. Aa, küçük çocuğumla ben. Hatırlıyor musunuz eski günleri? Evladım yine senin götün başın ayrı oynuyor ama. Can you survive? Kalacağım, hayattayım ben. Evladım rahat dur. Babacığım yapma artık bizi ne biçim yallah. Oha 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 dismanşet. Abo abo. <laughs> Aa, kafam koptu, kafam koptu. Evet, bir an beyin travması geçirdi. Dur bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Evladın aslında benim oğlanın kafayı mafayı söksek bir şey olur mu ya? Ay ellerimi bıraktım evladım. Babacığım götünü görebiliyorum. <laughs> Au, abo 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 abo. Bir saniye abi. Bu sayılmaz. Bu sefer insancıl bir şekilde burayı yapabilir miyim? Bunu merak ediyorum. Evet. Evet. Bir dakika. Dur. Dur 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 dur. Ha, dur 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 dur. Dur. Space'e basınca hiçbir şey olmuyor buranın içinde. O yüzden düz yoluma devam etmeliyim. Şimdi şuradan yavaşlaya yavaş yavaş yavaş. Ha. Kontrollü, kontrollü, kontrollü. O, süper. Çok iyiyim. Harikayım. Müthişim. Aha aha, çocuk gitti, çocuk gitti. Baba! Abi çok kan gövdeyi götüren bir şeydi. Bu neymiş? Prolar için. Aman Allah ya Rabbi, bismillah, Allah ya Rabbi. O neydi ya? Oo, oo, oğlum bu çok zor ha. Ama bu çok güzel, dur. Gider ayak yine öldük. Bunu bir kere daha deneyeceğim, dur. Kafa. Oo. <laughs> Oğlum her tarafım kaldı lan. Hop. Hi hi. Ah, oo. Bir şey değil mi? Bak şuradaki kazık götüme girmişti. Buradan beri yardı. Bu da kafama girdi abi. Bu harbiden çok acayipti ya. Anam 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 abi, yokum ben orada, yokum. O zaman şu makine. Şu. Oo, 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 oo. Fake atabiliyor. Fake atabiliyor. Evet. Evet. Fake atamıyoruz abi burada. Peki şöyle bir şey. Aha aha. Beyler hazırım. Buyurun. Ah. Hadi. Ben kaldırdım abi. Buyur. Buyur abi ben <laughs> Abi çok komikti ya. Bundan ne olduğunu anlamadım. Oo, kafa gidiyor. Bir dakika, şöyle bir şey yapabilirsem. Bu değil işte, oraya dokunmadan mesele o. Gel gel yavrum. Heh. Ha, ben hazırım arkadaşlar. Buyurun arkadan önden. Heh. Şu mayını bir... Şu mayını attım. Aha, iki mayın birden gitti, tamam. Ha tamam, iki mayın birden gitti. Şöyle götümü şuraya bir dayayıp. Heh. Aha, bir tane ayağım gitti ama yine de hayattayım, dur. Şunlara ben fake atıp buradan. Evet abi. Boş ver be gülüm. Bir ayağın olmasa. Oo, aha götüm orada. <laughs> Oh. Bir dakika beyler, bir dakika. Benim belki bu adamın belki farklı tercihleri var. Haydi yavrum. Oh yama. Oh yama. Oh yama. Oh yama. Oh yama. Ah, ha, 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 ha. Tamam, şimdi buradan çıkmalıyım artık bir şekilde. Uhu, haydi beni kudurt dostum. Haydi beni kudur. <laughs> Bak bak, bacak omuza. Burada bacak omuzu oldu cidden. Ananın, tamam abi, bir kere daha yapıyorum. Dur, demin yaptım burayı, bir daha yapabilirim. Burayı ben demin nasıl geçtim ya? Oo. Oo. Evet abi. Yani çok da diyecek bir şey yok o hareketten sonra. Şuradan büyütelim. İzin veriyorum. Exit the menu. Kill Billy. Kill Billy. Billy'yi öldür. Aa, Billy bu mu? Billy'ciğim. Billy. Shift. Shift de değil. CTRL. Şu bıçağı biri bana bir versin şu çocuğu. Aman Allah'ım. Oo, Billy yine bana çattı. Billy. Billy. Al lan. Billy'nin götünü tokatlıyorum. Billy. Ha. Ha Billy. Ha Billy. Billy'cim beni bir salar mısın artık? Billy git buradan. Billy gerçekten gitmeni istiyorum. Lütfen bırak. Hem bana sapladı hem kendi duruyor. Billy bırakır mısın? Şunu bir kaldırırsan Billy. Diğer Billy de orada kalmış bak. Neyse dur bir daha şu Billy'ye bir. Hadi Billy'ciğim. Hadi bakalım. Gelmeyin lan buraya. Ha biri gitti beyler, tamam. Ta nereye attım ha. Oha balta geldi. <laughs> Oğlum çocuğun kafası, benim elim bir şeyler oldu ama hepsini öldürdüm galiba. Vallahi değişik. Bu neymiş? Bunu oynadık demin sanki ya. Abi bunu bir türlü çözemiyorum ya. Nasıl tutunuluyor? Bunu tutunamıyorum ben ya.
Ha ha. Ha dur bir şekilde tutun. Şu an var ya klavyedeki bütün tuşlara basıyorum. Ha tamam galiba. Bu da değil. Bir dakika. Bu da değil. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Ah space abi. Oo hadi be. Çok felaket gol kaçtı ha. Ben bu golü atarım yalnız hocam. Kaldır lan götünü. Geliyorum oğlan çocuk. Yalnız hareket, şu harekete ne diyeceksin ha? Şu harekete biri bir şey diyebilir mi? Vallahi bilerek yapmadım. Yemin ediyorum şunu bilerek yapmış olamam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gözünü seveyim. <laughs> Bırak lan beni. Bir daha. Abi tutunmak çok problem ya. Oo, bir fake atıyor. Müthiş bir fake. Acaba gol olacak mı? Gol olacak mı sayın seyirciler? Ayağı yetişmedi dayının. Bir daha. Bir daha. Heh. Oo evet yine tam bir Tarzan Rıfkı hareketleri. Şurada topa vurmam lazım abi bir şekilde. Ah yine vuramadım ya. Bir daha. Bir daha. Aha ulan yine tuttu bu lavuk. Nasıl yiyecek bunu ya? Abi ya yanlış tuşa basıyorum. Bak şimdi şu bacakları çekiyor. Bu bacakları itiyor. Böyle. Ha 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 ha. Hi. Tamam bir daha. Bir daha. Bir daha. Ah. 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 Anayın ya. Anayın ya. Oo kolum koptu lan. Gol. Tamam çok güzel çaktım abi, çok temiz. Jack 1. Bakalım Jack 1 nasılmış? Ha. Jack ölmeli diye bir... Oo, kaç müdür kaç. Aman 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 aman. Aman Allah aman Allah yavrum. Tehlikeli şey, güvenli alan mı? Ne? Aman Allah'ım bu da süpermiş ya. Yürü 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 yardır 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 yardır. Hoppa tamam burası güzel. Bu en kolayı. Güya burası tehlikeli değil. Yani güvenli alan. He mi? O. Ayağım kopmasa sonunda iyi olabilir dedi. Bakalım. Birkaç tane mini golf. Bunu da oynayalım da videoyu bitirelim. Evet. Topu bana verirmeyi düşünüyor musunuz? Buna bir res atalım. Tamam. Tamam da bebeğim ben burada hiçbir şey yapamıyorum ki.
Topu bana vereceğim mi ya? Ya topu ver ya. Abi topu vermiyor ya. Bak vermiyor topu. Ciddiyim, topu vermiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Oo, bu topu vermiyor ya. Anlamadım topu niye vermediğini. Bu değil de. Şunu deneyelim. Evet, yine evladımla beraber 3 boyutlu bir şekilde geziyoruz. Güzel çocuğum benim. Aman Allah'ım. Güzel çocuğumu nerelere götürdüm ya. Bir daha. Baba neden diğer çocuklar gibi benim de bisikletim yok? Aman Allah'ım. Babaya böyle konuşursan senin ağzına <laughs> Çocuğu tuttu, bir dakika çocuğa. Gel lan buraya. Evet, bir cinnet her şeyi çözüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lan oğlum. Oğlu tutup böyle fırlatabilir miyim diye denedim ama olmadı. Neyse. Abi shift'e basıp durma ya. Shift'e bırakıyor. CTRL'de de çocuk fırlıyor anasını. Neyse dur. Tamam, space fren. Yürü. Oğlum buranın nasıl bir yapısı var ya? Ha. Çocuğum kurtulsun bari derken benim kafam orada kaldı. Neyse, bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Buradan oynamak istedikleriniz varsa yazabilirsiniz videonun altına. Yine bunlardan oynarız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.